Ay yengem nasıl geldin öyle yengem? King'de de tam üst üste 18 tane araba atmıştı biliyor musun? İyi ki sana denk gelmedi. 18 tane araba attı az önce King'de de.
Evet.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Evet. İyi, ne yapayım? Öyle yayın yapıyorum. Sen?
İyi ne olsun vallahi. Duştan mı çıktın? Hayırlı olsun.
Hayır.
İyileştin mi? Hastalığın geçti mi?
Ya Onur.
Yok birazcık griptin ya onu soruyorum.
Ha, evet geçti.
Evet. Sende de mi gözlük var?
Evet bak. Oluyor mu?
Seda Toskop teşekkür ederim. Rabia top atma lan! Top atıyor yayına.
Evet.
Ne zaman Öykü'yü görse kıskanıyor ya. Bu Rabia seni çok kıskanıyor Öykü.
Rabia öpüyorum.
Top atıyor şu anda bana. Nasılsın Öykücüğüm?
Atsın. İyiyim, sen nasılsın?
Ali ile konuştuk bugün. Ali ile yayın yaptım. Ali ile konuştum bugün. Bir daha asla senin hakkında kötü bir kelime kullanmıyorum. Yine maşallah içiyorsun. Oh afiyet olsun. Çok güzel.
Gel beraber.
Geçen gün de Ice Tea'yi... Ne olsun?
Gel beraber ol.
Gel beraber onu tamamla lan.
Olsun yani.
Ha olsun tamam teşekkür. Ya top atıyor. Şu bana kimse top atmasın. Topa top atılır. Bana niye herkes top hediyesi atıyor? Lütfen ya. Top hediyesi atmayın bana ne olur.
Ne olur atmayın Onur'a.
Öykücüğüm.
Yengeniz kızıyor.
Nasıl gidiyor hayat? Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor.
Görüşemedik. İkinci videoyu çekecektik. Ne zaman çekeceğiz?
Ne zaman çekelim?
Ne zaman çekersin?
Ya Onur ya. Ne zaman? Bilmiyorum.
Cümleler çok tehlikeli. Lan! Tamam yine Öykü senle klasik dans edelim ya. Konuşmayalım hiç.
Dans etmeyelim bugün ya. Çok yorgunum. Spordan geldim. Bugün biraz squat yaptım.
Ne sporu yaptın? Hayırdır? Niye yorgunsun?
Bugün biraz squat yaptım. Dün bana poposuz dediler.
Sana onu diyeni gerçekten Allah onları yani. Kim dedi lan onu? Kim dedi onu? Kim dedi arkadaşlar onu? Gerçekten dediniz mi bunu? Fıstık ezmeli, fıstık ezmeli taytını giymene rağmen mi?
Bunlar söyledi bana. Evet, ona rağmen bana poposuz dediler.
Yazıklar olsun. Allah sizi kahretmesin.
Bak şimdi yazıyorlar ki Big Bang at da görelim var mı yok mu diye.
<laughs> Ama Öykü gerçekten ispat etmen gerekiyor bence. Çünkü bu bir...
Bak şimdi. Hazır altımda tight var. Kalkıyorum. Popom var mı yok mu söyleyin. Tamam.
Gerçekten mi lan?
<laughs> Ama bu sefer pembe.
Emin misin? Öykü emin misin?
Neye emin miyim?
Kalkacağına bak yani. Kalkacağına ben eminim de sen kalkacağına emin misin?
Neden?
Dur ben bir müzik ayarlayayım da öyle kalk bari yavaş yavaş. Birazcık heyecan verelim. Dur bir dakika.
Serhat teşekkür ederim.
Evet buyurun. Bir dakika dur müziği ayarlayayım.
Yavaş yavaş nasıl kalkacağım?
Dur. Dur.
Mais.
Ay. Şimdi var mı yok mu? Bence var. <laughs> Bence var abi. Hala yok diyorlar Onur ya.
Burada da herkes yok yazıyor. Bazıları şey yazdı ama yok yok.
Bak sinirim.
<laughs> Öykü yok yazıyorlar, ben anlamadım. Niye yok yazıyorlar ya?
Ama normalde var.
Allah Allah. Ama herkes yok yazıyor şu anda. Anlayamadık, tam anlayamadık yani. Bakış açısı doğru değilmiş. Bay Patron teşekkür ederim.
Net göz. Bak hala yok diyorlar.
Öykücüğüm. Kaç squat yapabiliyorsun üst üste?
Bugün kaç tane yaptım biliyor musun? 15 7 set yaptım. Çok gaza geldim. Ayağa kalkamıyorum artık şu an. <laughs>
Uyarı aldım yine şu anda. İçerik uyarısı aldım. Aa ne şaşırdım. Evet.
Öyle yani. Bugün 7 set yaptım. Düzeleceğiz inşallah.
Ağrı var mı? Ağrın var mı?
Oo, çok fazla. Big Bang evet.
<laughs> Kendimi zor tutuyorum. 1,5 senelik ban yiyeceğim. <laughs> Yani bu ifade başka bir yerde de kullanılıyordu. Başka bir cümleden sonra da. O gözümün önüne geldi şu anda.
Hangi?
Of.
Hangi? Hangi ifade?
Sakin olmam lazım. Sakin olmam lazım. Bir ban yememem lazım. Asla ban yememem lazım.
Hangi?
Yok, anlayan anladı. Şu an beni anladılar Öykü. Ama ben senin öyle olduğunu düşünmüyorum gerçekten.
Bence de var.
Lan! Tülay yine birinci oldu. Allah kahretsin. Senin götüne bakarken Tülay birinci oldu yine Öykü. Şuraya gel son 5 dakika PK'ya.
Hala yok yazıyorlar.